Bu nimet, Hazreti Ebu Bekir'e nasip olmuştur. Hazreti Ebu Bekir, peygamberlerden sonra insanların en üstünüdür. Aşere-i Mübeşşere'nin yani cennette müjdelenen on sahabenin birincisidir. Peygamber Efendimizin kayınpederi, Hazreti Ayşe'nin babasıdır. Eshab-ı kiramın en çok ilim sahibi olanlarındandı. Her ilimde müracaat kaynağı olmuştur. İslami ilimlerin bütün meselelerini bilirdi. Nitekim Resulullah Efendimiz, göğsümdeki marifetlerin, bilgilerin hepsini Ebu Bekir'in göğsüne akıttım, buyurmuştur. Resulullah Efendimiz yine bir gün buyurdu ki, Ümmetimin ümmetime karşı en merhametlisi Ebu Bekir'dir. Bunlara şahit olan eshabı Güzin, Hazreti Ebu Bekir'in böyle duasına ve yüksek himmetlerine hayran olup cümlesi hayır dua ettiler. Hazreti Ebu Bekir'in faziletleri, üstünlükleri çoktur. Bunların her biri, Kur'an-ı Kerim'in, hadisi şeriflerin ve eshab-ı kiram ile diğer din alimlerinin haber vermesiyle anlaşılmıştır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, Hazreti Ebu Bekir'in üstünlüğü, iyi sıfatlarının çokluğundan değildir. Önce imana gelmesi, din için herkesten çok mal vermesi ve canını tehlikelere atmasından dolayıdır. Bu nimet ondan başkasına nasip olmamıştır. Kafirler Miraç olayını işitince inkar edip akla zıttır, mümkün değildir dediler. Bu iş burada bitti, mal, mülk, saltanat verdik davasından vazgeçiremedik. Ama artık ondan kurtulduk diye sevinçlerinden oynamaya başladılar. Birkaçı hemen Hazreti Ebu Bekir'in evine geldi. Çünkü onun akıllı, tecrübeli, hesaplı bir tüccar olduğunu biliyorlardı dediler ki, Ey Eba Bekir! Sen çok defa Kudüs'e gittin geldin. İyi bilirsin. Mekke'den Kudüs'e gidip gelmek, ne kadar zaman sürer? İyi biliyorum. Bir aydan fazla. Kafirler bu söze sevindi. Akıllı, tecrübeli adamın sözü böyle olur. Dediler. Gülerek, alay ederek ve Hazreti Ebu Bekir'in de kendi kafalarında olduğuna sevinerek senin efendin, Kudüs'e bir gecede gidip geldiğini söylüyor. Artık iyice sapıttı, dediler. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah'ın mübarek adını işitince, hiç tereddüt etmeden. Eğer o söylediyse, inandım. Bir anda gidip gelmiştir, dedi. Kafirler neye uğradıklarını anlayamadı. Önlerine bakıp gidiyor. Vay canına, Muhammed ne yaman büyücüymüş. Ebu Bekir'e sihir yapmış diyorlardı. Hazreti Ebu Bekir hemen giyinip, Resulullah'ın yanına geldi. Büyük kalabalık arasında, yüksek sesle şöyle dedi. Ya Resulallah! Miracınız mübarek olsun. Resulullah, o gün Hazreti Ebu Bekir'e, Sıddik! dedi. Bu adı almakla, bir kat daha yükseldi. Miraç kandiliniz mübarek olsun efendim. 21 Mart 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Ahmet Demirbaş.